بسم الله الرحمن الرحيم.
Şimdi kardeşler düşünelim biraz, tefekkür edelim. Bütün insanlar toplandılar. Dediler ki şu şahsa zarar vereceğiz. Verebilirler mi? Allah Azze ve Celle diyor ki veremezler. Allah yazdıysa, takdir ettiyse verebilirler. Ama yazmadıysa veremezler. Hepsi dese ki biz bu adamı öldüreceğiz. Öldürebilirler mi? Öldüremezler. Yapamazlar. Allah yazdıysa olacaktır. Yazmadıysa olmayacaktır. Dünyanın en güçlü ülkesi sana zarar vermeye kalkıyor. İslam topraklarına saldırıyor. Korkma. Allah'ın yazdığından başkası ulaşmaz. Sen Allah'ın sınırlarını korumak için mücadele ediyorsun, çaba gösteriyorsun. Ve diyorsun ki bütün ülkeler bana saldırıyor. Korkma ya. Allah'ın ne yazdıysa sana Azze ve Celle Subhanahu ve Teala ancak o sana ulaşır. Başka hiçbir şey sana ulaşmaz. Kafirler seni sindirmek istiyor. Sana dinini yaşatmam diyor. Demiyor mu? Her gün söylüyorlar. Çevremizdeki insanlara söylüyorlar. Diyorlar ki sana bu dini yaşatmayacağız. Ya bu dinden vazgeçeceksin, ya çocuğunu okula göndereceksin, ya mahkemelere başvuracaksın, ya da seni süründürürüm. Sana yaşatmam bu dini diyor. Ya benim partime oy vereceksin ya da seni süründürürüm, seni hapse attırırım demiyor mu? Diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki korkma. Allah sana yazdıysa isabet eder, yazmadıysa isabet etmez diyor. Şeytanlar ve yandaşları aynı şekilde ne yapıyorlar kardeşler? Diyor ki sen bu dini yaşarsan sana iş yok, sana aş yok, sana hayat yok. Buralarda barınamazsın diyor. Eğer böyle bir haldeysen o zaman korkma. Çünkü Allah sana yazdıysa sana ulaşır, yazmadıysa sana ulaşmaz. İnsan dehşete düşüyor bunları düşündüğü zaman. Çevrendeki insanlar şeytanlar gibi sana vesveseler veriyor. Ne diyor? Sen diyor bu dini yaşayamazsın. Senin gibileri çok gördük. Bak hepsi topukları geri döndüler. Sen de döneceksin. Sen de bunu yapacaksın. Dayanamazsın, kaldıramazsın, ayak uyduramazsın. Diyecekler de diyecekler. Sen korkma. Allah Azze ve Celle senin için ne yazdıysa başına gelecek ancak odur. Kardeşler bu örnekleri çoğaltabiliriz. Gerek rızık konusunda olsun, gerek kafirlerin zulmü konusunda olsun, gerek de başımıza gelebilecek bir musibet konusunda olsun. Biz Allah'ın sınırlarını koruyalım ki bu bize yeter. Bunun dışındaki insana fayda vermez. Biz kalbimizi Allah'a bağlarsak, onun takdirine bağlarsak o zaman ne olur? O zaman Allah'ın izniyle sıkıntı olmaz. Bu da neyle alakalıdır?
Allah hakkında güzel zan beslemekle alakalıdır. Allah benim için yazmıştır ama yani hani diyor ya ben kulumun zannı üzereyim. Hani sen Rabbinin ne üzere zannediyorsan senin Rabbin odur sana göre. Ondan dolayı bir hadis-i kutsi'de Allah Azze ve Celle bize bunu söylüyor. Yani sen Rabbinle nasıl karşılaşacağını umuyorsan, ümit ediyorsan, çaba gösteriyorsan Allah Azze ve Celle öyledir diyebiliriz. Çünkü Allah Azze ve Celle bir kulu sevdi mi ben diyor onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli ve yürüdüğü ayağı olurum diyor. Bunu neye göre söylüyor kardeşler? Biraz önce söylediğimiz şeyleri düşünerek tefekkür edin, cem edin. Yani sen Allah'ın sınırlarını korursan Allah da seni koruyacaktır. Bundan çekinme, bundan hiçbir zaman geri durma diyebiliriz.